Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere pepino meyvesi, tropikal bir meyve, egzotik bir meyve olan pepino meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar son dönemlerde ülkemizde de yetiştiriciliği yaygınlaşan ve ülkemiz iklimine oldukça iyi adapte olan bir bitki, pepino bitkisi. Pepino bitkisi daha çok değerli arkadaşlar Güney Amerika anavatanı olduğu için orada çok yetiştiriliyor. Ülkemizde de bu meyvenin yetiştirilmesi oldukça yaygın hale geldi. İşte bir pepino fidesi. Arkadaşlar pepino bahçemizde bu fideyi yetiştiriyoruz. Yetiştiriciliği ile ilgili bir video hazırlamıştık ve kanalımızda mevcut. Orada bulabilirsiniz. Biz bugün bu yetiştirdiğimiz pepino meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Gerçekten müthiş faydaları var. Özellikle şeker hastalığı için çok önemli, çok şifalı, sağlıklı bir bitki ve hem tadıyla, kullanım şekliyle, yine sağladığı faydalarıyla bu pepino meyvesini sizlere tanıtacağız. İşte bahçemizden görüntüler değerli arkadaşlar. Burada pepino yetiştiriciliği yapmıştık. Hemen pepinonun çiçeklerini de gösterelim. Değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcana benzer bir yapıda hem çiçek hem de yaprak özellikleri ve yine meyve üzerindeki değerli arkadaşlar morumsu renkte patlıcan meyvesini andıran bir emare. İşte bu yönüyle patlıcanla akraba olan, bu nedenle ülkemizde çok yetiştiriciliği yapılan patlıcan gibi bu bitkinin de iklimsel olarak yetiştirilmesi çok uygun. Şimdi bu meyvelerden biraz toplayacağız ve arkadaşlar bunun faydalarından sizlere bahsedeceğiz. İşte bahçemizde az önce topladığımız pepinolar hasat zamanı gelmiş durumda. Şu anda bunlar yeşil ve yenmeyecek kıvamda, biraz daha beklenerek arkadaşlar hafif sarımsı bir renk aldığı zaman işte şu şekilde bu zaman tüketiliyor. Tüketilmesi nasıl olur? Bu bitki meyve nasıl tüketilir? Arkadaşlar meyve daha çok dondurmalara, meyve sulara katılarak tüketilir. Ancak kabuğu soyulduktan sonra hemen bir tanesinin kabuğunu soyuyoruz. Ve bu kabuğunu ince ince soyduktan sonra arkadaşlar dilimler haline getiriyoruz. Ve daha sonra bu taze meyve olarak tüketiliyor. Oldukça lezzetli, kavun ve muz karışımı bir aromaya sahip ve tadı da az şekerli, çok kavun gibi çok şekerli değil. Bu özelliğiyle arkadaşlar pepino bu şekilde tüketiliyor.
Pepinonun en önemli özelliği arkadaşlar, özellikle yetiştirildiği Güney Amerika'da şeker hastalığı için çok da kullanılıyor. Bu meyveler toplandıktan sonra kandaki şeker düzeyini düşürdüğü için değerli arkadaşlar, içerisinde bulunan potasyum kaynaklı bileşiklerden dolayı bu nedenle pepino şeker hastalığı için çok önemli. Kandaki şeker miktarını düşürmede çok etkili. Bunun için dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu iki meyveden biri olgunlaşmış, hafif tatlanmış ve yenebilecek kıvamda. İşte şeker hastaları için kullanılacak olan yeşil olan ve üzerinde henüz morumsu çizgiler, lekeler oluştuğu andan itibaren alınır. Bu şekilde biraz tatsız olmasına karşın çok şifalı ve şeker hastalığını gerçekten çok ciddi anlamda tedavi ediyor. Pepino'nun şeker hastalığı tedavisinin yanında başka birçok özellikleri de var. Özellikle arkadaşlar çiğ olarak meyve şeklinde tüketildiğinde hücreleri yenileyen ve kanser oluşumunu önleyen bir yapıda ve hücrelerin genç kalmasını sağlıyor. Bu yüzden gençlik iksiri olarak da özellikle Amerika kıtasında biliniyor. Lif bakımından oldukça zengin pepino meyvesi ve bu da diyet listelerinin başında geliyor. Özellikle pepino vücut enerjisini arttırdığı ve lif bakımından zengin olan pepino meyvesi diyet yapanların listelerinde başında gelir. Uzun süre tok kalmayı sağlayan pepino aynı zamanda vücudun enerjisini de yükseltir. Çok sulu bir meyve olduğu için yaz aylarında özellikle vücudun su kaybını engeller. Mide ve bağırsak üzerinde çok faydaları var pepinonun. Aynı zamanda özellikle yemeklerden sonra birkaç dilim şu şekilde pepino meyvesinin tüketilmesi hazımsızlığı ortadan kaldırır. Evet arkadaşlar, başta şeker olmak üzere birçok hastalığa şifa kaynağı olan egzotik bir meyve ve ülkemizde de çok rahatlıkla yetiştirilebiliyor. Bu patlıcanın yetiştiği her iklimde rahatlıkla yetişir ve gerçekten görmüş olduğunuz şu şekildeki egzotik meyveyi yetiştirmeniz çok kolay. Saksıda bile yetiştirebilirsiniz. Bunu dediğimiz gibi arkadaşlar yeşilken çok tüketmemek gerekiyor. Alerjiye sebep olur. Ancak şeker hastalığı günde 3-4 dilim olgunlaşmamış meyveyi yiyerek kandaki şeker olayını, kandaki şeker düzeyini çok ciddi şekilde düşürdüğünü fark edeceklerdir. İşte değerli dostlar, siz de bu meyveyi yetiştirerek ülkemizde çok yeni yeni yaygınlaşıyor ve pazarlarda ya da işte semt pazarlarında bulmanız mümkün değil ama kendiniz rahatlıkla çok az bir masrafla yetiştirebilirsiniz. Bunlar bugün bahçemizden topladığımız pepinolar.
Birkaçı olgunlaşmış, onları tüketebiliriz. İşte sarı renkli sararmış olanları, ancak diğerlerini beklettikten sonra özellikle güneşli bir ortamda yaklaşık 2-3 gün içerisinde sarararak olgunlaşıp yenme kıvamına gelecektir.